Mesela bir şeyi üç kere kontrol etmek. İlk kontrol mantıklıdır. İkincisi alışkanlıktır. Üçüncüsü artık kişiseldir. Bir mesaj gelir, okunur ama cevap yazılmaz. Cevap kafada yazılmıştır. Kafadaki cevap çok iyidir ama gönderilmez. Bir şey izlenirken durdurulur. Duraklatma uzun sürer, sonra devam edilmez. Ama izlenmiş sayılır. Bir şeye bakılır. Aslında bakılmak istenmez. Ama bakılmadığında eksik hissedilir. Eksik his, bakmaktan daha rahatsız edicidir. Bir şey yapılmamıştır. Ama yapılacaklar listesinde üzeri çizilir. Çizgi nettir. Yapılmamışlık çizgiyle gizlenir. Bir şeyi sonra yapmak üzere bir yere koymak. O yer çok stratejiktir. Ama sonra yine aynı yerde durur. Bir şeyi ararken başka bir şey bulunur. Bulunan şey daha önemsizdir. Ama daha çok ilgimizi çeker. Asıl aranan şey unutulur. Bir şey açılır. Açıldığı için kapatılmaz. Açık kalan şeyler sorumluluk değildir. Ama kapatmak da gereksizdir. Bir şeyi kapatırken emin misiniz sorusu çıkar. Emin olunur ama yine de iptal edilir. Bir şeyi silmeden önce son bir kez bakılır. Bakınca silmek zorlaşır, silinmez. Bir şeyi kaydetmeden önce buna sonra bakarım denir. Sonra bakılmadığı için kaydetmek boşa gitmez. Bazı alışkanlıklar vardır. Kimseye anlatılmaz. Anlatmaya gerek de yoktur. Bir şeyi yaparken yakalanırsak açıklaması zordur. O yüzden yapılır ama söylenmez. Mesela bir şeyi tekrar tekrar kontrol etmek. Kontrol edilmiştir. Ama bir daha bakılır. Bu ikinci bakış bilgi için değildir. İç rahatlatmak içindir. Bir mesaj yazılır, silinir, tekrar yazılır, tekrar silinir. Sonunda gönderilmez ama yazılmış sayılır. Bir şeyi izlerken daha önce izlediğimizi hatırlarız ama devam ederiz. Hatırlamak izlemeye engel değildir. Bir şeye bakılır. Aslında bakmak istemiyoruzdur ama bakarız. Bakmazsak eksik hissederiz. Bir uygulama açılır. Açılma sebebi yoktur ama parmak oraya gitmiştir. Bu otomatik bir harekettir. Sorgulanmaz. Bir şeye bakarken başka bir şeye bakılır. İlk bakılan şey yarıda kalır ama bu sorun olmaz. Bir şeyler izlenir. Ama ne izlendiği sorulursa net bir cevap verilemez. Bir şeyler denir, bir şeye gülünür. Neye gülündüğü açıklanmaz.
Açıklanırsa komikliği gider. Bir şey ertelenir. Ertelendiği fark edilir ama normal karşılanır. Normal olduğu için tekrar yapılır. Bir şey yapılmış gibi hissedilir ama yapılmamıştır. Bu his yine de tatmin eder. Bir şey alınır. Gerek yoktur ama alınmıştır. Alındığı için geri verilmez. Bir şey saklanır. Neden saklandığı bilinmez ama saklanmıştır. Bir şeye bakılır ama başkası bakmasın diye ekran kapatılır. Bakılan şey gizli değildir ama açıklaması zahmetlidir. Bir şeye bakılırken biri gelirse başka bir şeye bakılıyormuş gibi yapılır. Bu refleks çok eskidir. Bir şey dinlenir ama ses kısılır. Kısılmasa da olurdu ama kısılır. Bir şey defalarca ertelenmiştir ama hala yapılacaklar listesindedir. Listede durması yeterlidir. Bir şeyden vazgeçilmiştir ama tamamen değil. Arada bir bakılır. Bir alışkanlık daha vardır. Bunu kimseye anlatmayız. Çünkü anlatırsak alışkanlık olmaktan çıkar ve bazı şeyler sadece yapıldıkları sürece sorun değildir. Bazı şeyler vardır. Kimseye anlatılmaz çünkü anlatınca garip durur. Mesela bir şeyi sadece orada dursun diye saklamak. Ne zaman lazım olacağı belli değildir. Ama lazım olacağına inanılır. Bu inanç yeterlidir. Bir şeyi açıp kapatmak. Açarken bir şey beklenir. Bulunamaz ama kapatılır. Kapatınca çözülmüş hissi gelir. Bir mesajı cevaplamamak. Ama bildirim açık kalsın diye silmemek. Silinirse suçluluk olur. Açık kalırsa seçenek vardır. Bir şeyi izlerken ileri sarıp sonra geri almak. Neden geri alındığı açıklanamaz. Ama yapılır. Bir şeye bakıp buna sonra bakarım demek. Sonra hiç gelmez ama niyet vardır. Bir şey satın almamak için sepete eklemek. Sepette durması rahatlatıcıdır. Satın alınmamıştır ama alınabilir. Bir şeyi kapatmadan önce son bir kez daha bakmak. O son bakış hiçbir şey değiştirmez ama eksik kalmasın diye yapılır. Bir şeyi okumadan kaydetmek. Kaydedilen şey okunmaz ama oradadır. Bir şeye bakıp bunu biliyorum demek ama yine de bakmaya devam etmek, bilmek, bakmayı durdurmaz, bir şeyi denememek ama denemiş gibi anlatmak. Detaya girilmez, zaten sorulmaz, bir şeyi çok önemsiyormuş gibi yapıp hiç düşünmemek. Bu denge zamanla oturur. Bir şey yapılmadığında zaten çok da önemli değildi demek. Bu cümle her duruma uyar. Bir şeye sinirlenip sonra neden sinirlendiğini unutmak. Sinir geçmiştir. Sebep önemli değildir. Bir şeyi düzenli yapıyormuş gibi anlatmak ama düzenin ne olduğu net değildir.
Arada kelimesi kullanılır. Bir alışkanlık daha vardır. Bu genelde en son fark edilir. Bir şeyi yapmayı bırakmak ama bıraktığını söylememek. Çünkü belki tekrar yapılır. Bırakılmış ama kapatılmamıştır. Ve bu küçük alışkanlıklar kimseye anlatılmadıkları sürece çok normal görünür. Herkes yapıyordur. Ama kimse konuşmuyordur. Mesela bir şeye sinirlenip sinirini çıkaracak kimse bulamayınca sessizce vazgeçmek. Sinir iptal edilmiştir. Gerekçe belirtilmez. Bir şeyi anlatmaya başlarsın. Daha ilk cümlede sıkılırsın ama anlatmaya devam edersin. Çünkü başladın. Bir şeye çok hızlı evet dersin. Sonra neden evet dediğini düşünürsün. Ama geri alınmaz. Evet, evettir. Bir şey anlatılırken karşı taraf hı hı der. Bu hı hı'nın ne anlama geldiği bilinmez. Ama anlatım devam eder. Bir şeyi yanlış anlayıp doğrusunu öğrenince hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Yanlışlık fark edilmiştir. Ama yüzeye çıkarılmaz. Bir şeye bakıp bunu sonra netleştiririm demek, netleştirme hiç gelmez. Ama belirsizlik kabul edilir. Bir şey çok basit görünür. O yüzden ertelenir. Zor şeyler daha ciddiye alınır. Bir şeyi yapmamak için çok mantıklı bir sebep bulunur. Sebep bulununca rahatlanır. Yapmamak artık planlıdır. Bir şey anlatılırken karşı tarafın dinlemediğini fark edip anlatmaya devam etmek. Çünkü yarım bırakmak ayıptır. Bir şeyi ararken aradığın şey elindedir ama fark edilmez. Fark edilince moral bozulur. Bir şeyin çok kötü olduğunu düşünüp sonra aslında fena olmadığını fark etmek. Ama ilk düşünce hala geçerlidir. Bir şeye bakıp bu kesin pahalıdır deyip fiyatına bakmamak. Bakmamak pahalı olduğu anlamına gelir. Bir şeyi yaparken biri izliyorsa daha kötü yapmak. Kimse izlemiyorken daha iyidir. Bir şeye hazırlanırken hazırlığın kendisini asıl iş sanmak. Hazırlık bittiğinde iş yapılmış hissi gelir. Bir şeyi çok ciddiye alıp sonra bir anda hiç umursamamak. Bu geçiş çok hızlıdır. Bir şey için çok önemli demek. Sonra ne olduğu sorulunca net cevap verememek. Önemi hissedilmiştir. Tanımı yoktur. Bir şeyi yanlışlıkla doğru yapmak ama doğru yaptığını fark edince bozmak. Bir şey beklerken beklemenin kendisinden sıkılmak ama beklemeye devam etmek. Bir şeyi anlatırken neyse deyip konuyu kapatmak. Ama kimsenin konuyu anlamamış olması.
Bir şeye başlarken bunu keyif için yapıyorum demek. Sonra ciddiye almak. Keyif kaçmıştır. Bir şeyi çok iyi bildiğini sanıp birinin basit bir soru sormasıyla bildiğini unutmak. Beyin geçici olarak kapanır. Bir şey anlatılırken karşı tarafın yüzünden anlatımın uzayıp uzamayacağına karar vermek. Yüz yeterince boşsa uzatılır. Bir şeyin çok kolay olduğunu söyleyip sonra yapamamak. Ama aslında kolay demeye devam etmek, bir şeye alışmak. Ama alıştığını fark etmemek. Fark edilince rahatsız olmak. Bazı alışkanlıklar vardır. Fark edilince inkar edilir. Mesela bir şey anlatılırken anlatanın neden anlattığını bilmemesi. Ama anlatım sürer. Bir şeyi çok net hatırladığını sanıp detay sorulunca susmak. Hafıza ana başlığı saklamıştır. Alt başlıklar kayıptır. Bir şey için 2 dakikalık iş demek. Bu cümle hiçbir zaman doğru çıkmaz. 2 dakika sadece niyettir. Bir şeye hazırlanırken en çok vakti en alakasız şeye harcamak. Ama o şey olmazsa olmaz gibi davranmak. Bir şeyi açıklarken şöyle düşün deyip hiçbir benzetme bulamamak. Ama cümle bitirilir. Bir konuda fikri olup fikrini savunmak istememek ama fikri geride almamak. Bir şey anlatılırken aynen demek. Ama aslında hiçbir şey anlaşılmamıştır. Aynen çok yönlü bir kelimedir. Bir şeye bakıp bunu ben demiştim demek. Ama ne zaman dediğini hatırlamamak. Bir şeyi çok iyi bildiğini sanıp birinin senden açıklama istemesiyle paniklemek. Bilgi vardır ama sıraya dizilmemiştir. Bir şeyi yaparken birine anlatırım diye yapmak, sonra anlatmamak. Ama anlatmış gibi hissetmek. Bir şeye sinirlenip sinirini gösterecek kadar da önemsememek. Sinir içe alınır. Bir şeyi anlatırken detaya girmeyeceğim deyip detaydan çıkamamak. Çıkış bulunamaz. Bir şeyi anlamayıp anlamış gibi baş sallamak. Baş sallama çok inandırıcıdır. Bir şeye bakıp buna sonra bakarım demek. Sonra o şeye tekrar bakıp aynı cümleyi kurmak. Bu döngü fark edilmez. Bir şeyi ciddiye alıp başkası ciddiye almayınca aniden gevşemek. Ciddiyet bulaşıcı değildir. Bir şeye karar verip kararı açıklamamak. Çünkü açıklamak bağlayıcıdır. Bir şeyi anlatırken karşı tarafın tepkisini bekleyip tepki gelmeyince konuyu değiştirmek. Bu geçiş ustacadır. Bir şeyi çok iyi planlayıp planı kimseye anlatmamak. Plan anlatılınca bozulabilir. Bir şeyi yaparken aslında bunu yapmam gerekmiyor diye düşünmek.
Ama yapmaya devam etmek. Bu düşünce işi durdurmaz. Bir şeyi anlatırken neyse boş ver deyip boş vermeyip devam etmek. Boş vermek sözlüdür, eylemsel değildir. Bir şeye bakıp ben bunu biliyorum demek. Sonra biri sorunca şu an aklıma gelmedi demek. Bilgi saklanmıştır ama kilitli dolaptadır. Bir şeyi yapmayı bırakıp bıraktığını fark etmemek, sonra biri hatırlatınca zaten yapmıyordum demek. Bir şeyin çok önemli olduğunu düşünüp önemini kimseye anlatamamak. Önem hissedilir ama ifade edilemez ve bu alışkanlıklar ne öğretilir ne anlatılır. Ama biri söylediğinde insan istemsiz güler. Çünkü yine yakalanmıştır.